Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyorduk. Havalar da ısınınca, yeni motorlarımızı da alınca hem tura çıkalım hem video çekelim, paylaşım yapalım dedik. Instagram'dan paylaşımlar yapıyoruz, onda devam ediyoruz ama YouTube için uzun zamandır paylaşım yapmıyorduk. Motor da zaten uzun zamandır kullanamıyorduk açıkçası.
Evet, havalar özellikle bu kış çok sert geçti. Bir yandan kar, bir yandan ya- yağmur, bir yandan soğuklar. Motorla da çıkamadık. Bugün de <laughs> evet, yeni motorlarla ben K T M üç yüz doksan Adventure aldım.
Yeni motorlar da aldık. Ben de Honda e, N C yedi yüz elli X D C T modelini aldım. Henüz yeni. Bir, bir buçuk ay oldu herhalde değil mi? Senin kaç kilometrede şu an?
Hemen hemen o kadar oldu. bin sekiz yüz kilometre falan benim şu an.
Bu da bin beş yüz falan şu anda. Hani yeni yani, sıfır, daha rodajları yeni bitti motorların.
<laughs> Aynen. Ee, güzel bir rota belirledik bugün. Tekirdağ'dan yola çıktık. Nereye gidelim diye düşünüyorduk. Bu tarafa da ilk defa geliyoruz biz de.
Evet.
Ee, Edirne, Enez'e yakın, e, bir Gala Milli Parkı var. Ee, burada bir göl var. Dedik buraya bir gelelim. Daha sonrasında Enez'e doğru giderken de bir Dalyan Gölü var. Oraya uğrarız. Oradan da Şarköy, işte Uçmakdere üzerinden Tekirdağ'a döneriz diye düşündük.
Yani yaklaşık herhalde bir üç yüz üç yüz otuz kilometre civarında bir yol yapmış olacağız.
üç yüz otuz kilometre falan yapıyor.
İyi olacak aslında. Motorları da bir denemiş olacağız bu yolda.
Buraya kadar çok keyifliydi.
Evet.
E, yüz kırk kilometre falan Tekirdağ'dan burası. E, ama gerçekten güzelmiş.
Evet.
Güzel bir yermiş. Yani göl bayağı büyük. E, buraya böyle bir oturmak için çardaklar falan da yapmışlar. Bir tarafın böyle yeşillik, dağ, bir tarafın göl. Hani manzarası çok güzel ya.
Güzel. Kuşlar falan da var zaten.
Gerçekten iyi.
Kuşların göç yoluymuş. Yani ilerleyen zamanlarda da zaten videoda da bahsederiz.
Evet.
Hani onları da görüyorsunuz otururken. Ama buraya gelirken e, baharda falan gelmek lazım.
Evet.
Hani yazın biraz sıcak olur çünkü açıklık.
E, sıcak olur.
Biraz sinek olur, sıcak olur.
Hem de burası çeltik tarlaların olduğu bölge. E, göl de var. E, sinek olur diye düşünüyoruz. Şimdiden sinek var.
Evet, yani yolda gelirken kaskın vizörü, cam falan ne varsa sinek oldu zaten.
O yüzden ilkbaharda gelmek daha mantıklı olabilir. Tabii bilmiyoruz yani yazın tahmin ediyoruz sadece yine de. E, yolunuz bu tarafa düşerse uğrayın. Güzel yer gerçekten.
Evet.
E, zaten birazdan dolaşacağız beraber. Bir etrafa biraz bakarız, gölü görürüz diye düşünüyoruz.
Dönüşte de şeye uğrayacağız. Ee, Şarköy'e doğru giderken Kavakköy tarafına. O yol da çok güzel. Bir de orada güzel bir restoran var böyle. Bir göl müydü onun yanındaki? Bir göl gibi bir şey var galiba.
Yanından bir dere gibi bir yer akıyor.
Dere mi?
Hemen onun yanına da restoran yapmışlar. Hatta kalamarı çok güzel.
Evet.
Ben öyle bir kalamar yemedim ya.
Vallahi ben de yemedim yani.
Yani Yunanistan'da yedik, orada yedik, burada yedik. Bilmiyorum artık. Saros Körfezi'nden mi o kalamarlar, o, o yüzden mi o kadar lezzetli bilmiyorum.
Herhalde oradan getiriyorlardır muhtemelen.
Orada bir kalamar yiyelim diye düşündük. Ondan sonra da bir göl var. E, yolun üzerinde, orasının da manzarası güzel. Gün batımı çok güzel oluyor.
Evet.
Bir defa oradan geçmiştik. Demirci Göleti olarak geçiyor. Sonra da işte klasik Şarköy, Uçmakdere. Zaten o yolu çok seviyoruz.
Tam da güzel saatlerde orada denk geleceğiz. Yani şu an saat iki buçuk falan galiba.
Akşamüstü.
Yani gün batımında o yol güzel oluyor.
Evet.
Özellikle Şarköy ile Uçmakdere arasında deniz kenarında gidiyorsun orada.
Harika ya.
O çok güzel bir yol.
Yani her seferinde ayrı zevk alıyoruz oradan. Ne kadar sık gitsek de.
Evet.
Dediğimiz gibi etrafı bir dolaşalım. Bundan sonra Dalyan'a geçeceğiz. Dalyan Gölü'ne, Enez'e. Ee, orayı da biraz tanıtıp yolumuza devam edeceğiz.
O zaman biraz size buraları tanıtalım. Daha sonra yollarda tekrardan farklı görüntülerle birlikte oluruz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, gölü karşıda görebilirsiniz. Göl manzaralı şeyler yapmışlar.
Burası evet yük, yüksek bir konumda, yani göle hakim bir yerde çardaklar falan yapmışlar buraya oturmak için.
Çardaklar.
Göl manzarası. Şu an karşıda da kuş sürüsü var aslında ama tabii kameradan gözükmüyor muhtemelen.
Kameradan gözükmez muhtemelen. Şöyle sağ tarafa döneyim mi? Buralarda böyle gör, görebileceğiniz gibi yeşillik, ağaçlık.
Dağlık. Yani güzel bir coğrafya ya gerçekten.
Buraya ama muhtemelen hani baharda gelmek lazım. Bu şu anda güzel. Yazın biraz şey olabilir. Hem sıcak hem sineklik olabilir.
Tahminimce sinek olur çünkü burada aynı zamanda çeltik tarlaları da var. Tabii bilmiyorum, hani yazın gelmedim ama öyle tahmin ediyoruz.
Şöyle biraz daha göle doğru yaklaşalım. En azından oradaki tabelalarda neler yazıyor bir onlara da bir bakarız.
Ama şu dağlar da çok güzel duruyor hakikaten ya. Yeşillik böyle. Güzel bir görüntü yani. Manzara çok güzel.
Evet.
Burası da gölü kuş bakışı görebileceğimiz bir çardak. Göle tamamen hakim. Vallahi insan burada akşama kadar oturur Emre.
Yatar uyur. Evet, bu şekilde bilgilendirme tabelaları var. Bu beş yüz on bir adet bitki türü, beş yüz on yedi hayvan türü olmak üzere toplamda bin yirmi sekiz tane canlı bulunuyormuş.
Gala Gölü Milli Parkı.
Yılan balığı, aynen.
Canlı türüne ev sahipliği yapıyor.
Yılan balığı, sudak, sazan, turna gibi.
yirmi tane de balık türü tespit etmişler.
Burada yüzülmez abi o zaman yılan balığı varsa.
Evet, yani geldiğiniz zaman kesinlikle suya girmeyin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yılan balığı varmış.
Çok güzel bir yer ya.
Güzel yeşillik, ağaçlık. Ben böyle tahmin etmiyordum açıkçası burayı. Evet, motorlarımızı hazırladık. Buradan da Dalyan Gölü'ne doğru yola çıkıyoruz, Enez'e. Ee, orada görüşürüz diyelim. Evet, Enez'e geldik. Burası da Enez Kalesi. Burası Enez Kalesi'nin içi. Bir e, Enez Ayasofya Camii var burada. Restore etmişler. Gördüğünüz yer Dalyan Gölü. Onun arkası da zaten Saros Körfezi, deniz, Ege Denizi yani. Şöyle kutular var. Burası da az önce işte Gala Gölü'nde olduğu gibi burası da kuş göç yolları üzerinde bir yer. Ama manzarası gayet güzel.
Bence de gayet güzel.
Restore etmişler, çok güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, restorana geldik ama e, Ramazan dolayısıyla kapalıymış. Şöyle bir beş on dakika soluklanıp Şarköy'e doğru yola devam edeceğiz. Ama şöyle bir güzellikleri size gösterelim. Çok güzel bir yer aslında.
Kavakköy bu arada burası. E, restoran ismi de Bayraktar Restoran. E, biz burada kalamar yemiştik geçen geldiğimizde. Yani çok güzeldi kalamarı. Gerçekten başka yerde öyle kalamar yemedik diyebiliriz. Ortamı da güzel. Önünden böyle dere akıyor. Tekneler. Şirin bir yer. E, buradan Şarköy'e devam edeceğiz mecbur. Ramazan'dan sonra tekrar geliriz diye düşünüyoruz. Motorlarımız. Havada soğumaya başladı zaten. Tekirdağ'da bir an önce dönmek lazım diye düşünüyorum.
Aynen. Tamam, biz yavaştan yola doğru çıkalım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü turun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Gerçi tam sonuna gelmedik. Tekirdağ biraz daha var ama hava kararıyor. Bundan sonra zaten hiç durmadan Tekirdağ'a döneceğiz.
Evet.
Mürefte'deyiz şu an.
Şarköy'e geçtik. Zaten görüntülerden de göreceksiniz oraları tepelerde. Mürefte'den şimdi Tekirdağ'a gidip zaten turu sonlandırmış olacağız. O zaman
İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videolara devam etmek amacımız. Ee, daha güzel videolar çekeceğiz. Ekipmanımızı da tamamlıyoruz. İşte aksiyon kamerası aldık. Drone'umuz var. Çok daha güzel görüntüler olacak. E, takipte kalırsanız seviniriz.
o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.